Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saat atan bir şey varmış. Onu izleyeceğiz. Bakın, bakalım. Hmm. Tamam. Çok bir şey Allah. <clears throat> Oğlum sen kendi adamını kurtar ya. Hayır, hayır bak. Parazit olma, parazit olma. Hayır. Titan kamerama parazit oluyor arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Ha, bizim Skibidi Titan da eve getirecek galiba. Hem de parazit yok lan. Koç yanından git. Sıçtık. Of be. Selo. Saat adam. Bu saat ne bu yarıyor? Em, em, bunun ismi ne? Laç saat mi? Laç saat galiba. Özel düşündüm şey mi? Saat on ikide. Of, zamanı dondurabiliyor. Hepsini saat. Tamam, zor ha. Em, ne yapacağız? Saat kat. Ha, bunun şeyleri de, bunlar da T V Man gibi. Bunlar da T V Man gibi. Bir şey takıyorlar, etkilenmiyorlar. Ha, bunlar saat takıyor. Boom. İşte budur bebeğim. Like, o neden havalı takılıyor? İkinci bölümdeyiz. Hı. Ananı sikeyim. Kaç oğlum sen orada. Hop. Çok zamanım yok, hemen hızlı ol diyor. Tamam. Yürü. Bom! Kendi kendine patladı. Bir saat uçak. Oy sıçtı, büyük sıçtı. Sinirlendi mi, yapamıyorum dedi galiba. Belki yapamıyorum dedi, belki sinirlendi arkadaşlar. Ne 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 ne. Hem ne alaka? <laughs> Allah'ım çok iyi. Allah'ım bu ne alakada ama ya. Selam. Oğlum çok büyük.
Aa, of iyidir iyidir. İyi yapıyor kanka. O hiç. Arkadaşlar hem de ta yedi bölüm var. Senin amına koyayım, ben de senin amına koyayım. Mallar mallar diye geldim arkadaşlar. Among Us sesimi Among Us sesimi ne? Ben basın amına koyayım. Allah'ım burayı baskın yapmışlar. Sıçtı. Bunların da titanı vardır yani bak. Çok çok iyi. Çok iyi. Ne? Nerede? Hem de T V Woman'ın elinde neden bu var? Oradan da bir tane kaçan adam var. Saat mi lan bu? Bakmam lazım. Evet, kaçan adam. Eee, at, altmış ikinci bölüm mü yapıyormuş amına koyayım? Of! Titan gel. Of! Efsane. Vur oğlum aslanım. Aslanım be. Bitti. Vur amına koyayım. Hem ne yapıyor onu sorabilir miyim? Dur. Kendi tarafını mı geçti? Lan kendi tarafına geçmiş. Arkadaşlar ben bakkala gidip geldim. Arkadaşlar bakkala gidip geldim. Devam edelim. En son ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı. Arkadaşlar devam ki. Tamam bir bakalım. Aç. Doktor sikimizi geldi. Sıçtık. Şimdi bu. Yok. Büyük savaş şimdiden mi? Kalkmak sanıyorlar iyidir. Doktor Skibidi geldi. Kim atıyor lan? Kim atıyor? Siktir git ya. Bir boka yaramayacak. Oğlum. Yap oğlum. Adamsın lan. Lan hayır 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 ya. Ölüyordun ya. Ölmem. Aslanım ben. Oğlum yorulacaksın, yorulacaksın. Ben yapma diyor. Ama ama Ben bitireceğim. İkinci kullanmasaydım lan. Ben bilmiyorum bunu. Arkadaşlar devam ki. Beşinci bölümdeyiz. İyi, iyi ki. Bu ses nedir lan? Lan hoparlör lan. Bak. Kan. Aa. Neden kullanamadı? Mıknatıs gibiydi. Doğru ya, bunlar mıknatıs. Bunlar metal ya. Aa. E, ne hareket? Mutant mı? Hayır, hayır. Aa! Bunu sen istedin. Bu kadar mı lan? Ne kim saldırdı? Başlayarak altıncı bölümdeyiz. Bitti. Baba ya. Ay baba ya. Ananı sikeyim. Arkadaşlar part altıncı part birdeyiz. Birdeyiz. Aga be. Oğlum Mustafa'sız Mustafa'sız. Dondurdu be. Ben, ben İngilizce bilmiyorum. Cidden İngilizce bilmiyorum. Ananı. Büyük savaş. Kanka o büyükten parayı tamam. Parayı bakın. Lan parayı nerede? Aa, aldık. Oy. İyi sıçtık. Ya adam resmen adamı öldürdün. Adamı adamı.
Kurtaracağım dedim. Tutar, kurtarayım dedim. Titan sen. Titan kahramanı öldürdü ya. Bu nasıl bir iş? Yüzüncü bölümdeyiz. Arkadaşlar part yedideyiz. Tamam, bunları biliyoruz.
Üç şeker.